Bak seninkinin aynısından. Yusuf bak sende de bundan vardı, hatırladın mı? Ay.
Hayvanları tanıyalım.
Aynısından sende vardı. Ama şu da çok güzelmiş Yusuf. Bu ne acaba? Bu ne? Ha bak açıyorsun. Dur dur Yusuf bak açalım bakalım açılacak mı? Hı, açılmıyor. Hadi bakalım. Ne alsak şimdilik Yusuf'a? Bak şöyle bir şey alalım mı? Yusuf.
Böyle bir şey Tamam.
Hı? Aa, o nasıl? Onu beğendin mi Yusuf?
Hayır, oynamak
İstemedi, beğenmedin mi? Ama güzel bir şeye benziyor. Bir sürü de oyuncak varmış burada.
şarkımı yapacağım.
Aa, kızlara göre Barbie'ler varmış. Barbie'ler. Kızlar bunları çok sever ya. Barbie takımlarına bakar mısınız? Ay Allah'ım ya Rabbim. Ben de çok seviyorum Barbie'leri. Yusuf gel bir. Gel.
Anne.
Yusuf kuzenlerine böyle bir hediye alabiliriz Yusuf.